Sözünden dönenin gözü kör olsun. Sen benim eşimsin, tüm dünya duysun. Caddeler, sokaklar düğüne dursun. Gelinliğinle gel bir kuğu gibi.
Bugün bir farklıyım nedense, içimde bir mutluluk anne. Kalbimi titretir bu aşk denilen illet be. Mutluluk ayrı bir dert, herkes seyreder sever bence kalpten. Aktı gözlerimden bugün 3-5 damla yaş, bunlar mutluluğa sebeptir. Gel aşkım biraz daha yaklaş. Ellerimi ilk tuttuğunda unutmadım ben o okul yıllarında. Nefretimi bıraktım bir kenara, aşka bir yelken açtım ana. Mutluyum işte bir tebessümle, daima ileriye, bitmeyecek bu sevgi bende. Seni sevdiğimi korkmadan söylerim, ben sevgimi hiç esirgemedim, sen benim her şeyim. Gözlerimi kapattığımda yaşadıklarımız karşımda, gözlerimi açtığımda gerçeklerle yan yana. Satırlarımda mutluluk sözü geçmezdi benim, sen artık benim tek gerçeğim. Yaşadığım duygular seni beni mutlu eder. Artık ben sevgiye bir adım daha ilerler. Seni çok sevdiğimi söylemek isterim. Bu şiirle, bu şarkıyla, bu güzel bir günle herkese selam iletirim. Seven sevdiğiyle mutlu olsun. Allah sevenleri ayırmasın. Sitemkeş15. Bu parçamda Sibel Topay'a hediyem olsun.